İstanbul İl Başkanlığı binasındayız. Heyecan devam ediyor. Milletvekili aday adayların adaylık süreçlerini takip ediyoruz. Ve yanımızda İstanbul İl Başkanı Mustafa Doğan Bey var. Kendisinden tabii ki bugün değerlendirmesini alacağız ama adaylık süreciyle alakalı da bir e, sorumuz olacak. Artı ikinci sorumuzda ittifak konusunu değerlendireceğiz. E, bakalım bize neler söyleyecek. Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı olsun adaylık süreciniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizler de tabii bu süreçte e, aday adayı olarak bu yarışmaya e, kat, katılmış olduk. E, bütün aday adaylarımıza, bütün teşkilatımıza hayırlı uğurlu olsun.
Peki e, ittifak konusundaki düşünceleriniz nedir? Son gelişmeler Yeniden Refah Partisi'nin.
Tabii Yeniden Refah Partisi'nin bir e, birincisi özgül bir ağırlığı var. Yeniden Refah Partisi kendi içerisinde Refah ismini barındırması itibariyle bu ağırlığını elde etmektedir. İkincisi, Yeniden Refah Partimizin ve Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu ve bugünkü e, te, davayı temsil eden en önemli kişi Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'dir. Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi olmuştur ve Doktor Fatih Erbakan Bey, Sayın Genel Başkanımız da bu hareketin lideri konumundadır. Bundan dolayı ki ülkemizde Milli Görüş Hareketi'ne, Yeniden Refah Partimize çok büyük bir teveccüh vardır. Biz bunu görmekteyiz. Halkımız ziyaretlerimizde ve e, sokak çalışmalarımızda, sahadaki çalışmalarımızda insanlar bazen bizi yaşlı gözleriyle karşılamaktalar. Kıymetli liderimiz merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bey'in yapmış olduğu, halkımız için yapmış olduğu iyilikler, insanımızın cebine koymuş olduğu zamlar ve paralar noktasında ne kadar memnun olduklarını e, şu anekdotu anlatmadan da geçemeyeceğim. E, bir tane genç bayan ve annesi birlikte bir ilçemizde, İstanbul'da bir ilçemizde imza çalışmalarımız esnasında teşkilatımız üyeleri denk geldiğinde annesi kızına diyor ki, bak evladım diyor. Şimdi diyor senin diyor oy vermen lazım diyor Doktor Fatih Erbakan Bey için. İşte kızı da diyor ki neden oy vermem lazım? Çünkü diyor sana almış, çocukken almış olduğum bir bisiklet vardı ya diyor. İşte diyor o bisikleti e, merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bey'in başbakan olduğu zaman bana vermiş olduğu maaş zammı sayesinde alabilmiştim diyor. Dolayısıyla bizim bu ülkeye yapmış olduğumuz, bu millete, bu aziz millete, bu halka ve vatandaşlarımıza ulaştırmış olduğumuz gerçekten çok büyük hizmetler var. Milli Görüş davasının bu ittifak süresi, sürecinde de Sayın Genel Başkanımız yine Milli Görüş'ün bu hizmetlerini halkımızla buluşturabilmek için bazı kriterler oluşturdu. Bazı prensipler ortaya koydu. Sağ olsun bize davette bulunan taraf da buna e, hüsnü kabul ile yaklaştılar. Neden? Çünkü herkes biliyor ki bu kriterler bir şahsi ya da bir grubun menfaatini içermiyor.
Bir milletvekili sayısı içermiyor, bir bakanlık, bir makam içermiyor. Dolayısıyla para için, makam için yapılan bir siyaset değil, hizmet için yapılan bir siyasetin prensipleri olduğunu herkes gördü ve bunun da akabinde imzalama karşılıklı olarak yapıldıktan sonra inşallah Yeniden Refah Partimiz ülkemizde yeni seçim sistemine göre herhangi bir baraj sorunu olmadan, herhangi bir baraj sorunu olmadan bütün seçim bölgelerinde milletvekili adaylarıyla seçimlere katılacak ve Allah'ın izniyle milli görüş mutlaka mecliste olacak. Halkımız kesinlikle düşünceli olmasın e, ve mesut bahtiyar olabilirler ki gelecek dönemde kendilerini, kendilerinin faydasına çalışacak olan ekipler ve teşkilat, milli görüş muhakkak mecliste olacak ve onları en güzel şekilde temsil etmeye inşallah gayret edecektir.
Peki Sayın Başkanım, bazı rakamlar almak istiyorum. Aday aday sayılarının e, öğrenmek istiyoruz. Bir de bayan adayların sayısını öğrenmek istiyoruz. E, bu rakamlar mevcut mu sizde?
Ya tabii şu anda e, aday adaylığı olarak da gerçekten partimize büyük bir teveccüh oldu. Bütün e, Türkiye'mizde. Tabii deprem felaketi gibi bir felaketin arkasından gelen bir seçim çalışması durumundayız. Yaklaşık on on bir e, tane ilimiz bu durumdan etkilenmiş durumda. Sadece İstanbul'umuzda e, yaklaşık olarak e, iki yüz elli adayımız bulunmakta. Türkiye çapında ise çok daha fazla tabii ki. Yani bin beş yüzlere yakın olan bir e, aday adayı başvurumuz var. E, şu anda İstanbul'umuzda bunların temayül sürecini yapmaktayız. Yaklaşık olarak e, iki yüz elli adayı toplamda teşkilatımızın iki bine yakın mensubunun değerlendirdiği, sıralama yaptığı bir çalışma esnasındayız şu anda. İnşallah hayırlısı olur ülkemiz için.
Peki me- merak ettiğimiz rakam e, yani bayan aday rakamı var mı? Ne kadar e, aday olacak bayan?
Yani şu an tam olarak şey yapamıyorum ama e, adaylarımız arasında gerçekten hanımefendiler, hanım kollarımız da oldukça gayretli, e, onlar da bulunuyorlar. Ama rakam olarak şu an tam bir şey söyleyemeyeceğim.
E, ben gerçi içeride kalabalıkları gördüm. E, ciddi bir e, aday adaylık süreçleri var.
Evet.
Heyecanlılar.
Evet.
İnşallah fırsat olursa kendilerine mikrofon uzatacağız. Sayın Başkanım, e, ekranımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
E, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun.
Yeniden Refah Partisi'ni e, tebrik ediyoruz. Genel Başkan Doktor Fatih Erbakan Bey'i.
Sa- sadece bize değil, ülkemize, e, vatandaşlarımıza ve Büyük Millet Meclisi'ne de hayırlı olsun. Çünkü yeniden Refah meclise geliyor.
Evet, biz de inşallah takip edeceğiz sizleri.
Evet.
E, hayırlı olsun diyoruz. Temel yoklaması devam ediyor. Milletvekili aday adaylarının heyecanını alacağız ve il başkanı Mustafa Doğan Bey ile yapmış olduğumuz röportajı sizlere yayınlayacağız inşallah. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Kolay.